Sevgili dostlar merhaba. Bugün Skoda'nın D S U V segmentindeki en iddialı oyuncusu Skoda Kodiaq'la beraberiz. En yeni, yepyeni Kodiaq'la beraberiz. Skoda Kodiaq iki bin on yedi yılında hayatımıza girdi ve iki bin on yedi yılından bugüne kadar da on altı bin adetten daha fazla satış başarısına imza attı. Volkswagen'in kendini tamamen elektrikli modellere adamasının hemen ardından oradan boşalan pazara da gene grubun markası olan Skoda'nın pek çok modeliyle bir çıkartma yapmaya başladığını görüyoruz. Hatta önceki videomuzu izlediyseniz işte Passat'ın yerine Superb geldi. Volkswagen'in pek çok modelinin yerine de artık Kodiaq var. Ancak Kodiaq daha da enteresan bir noktaya geldi. Marka yöneticileri Kodiaq lansmanında bize şunu söylediler. Bizim Kodiaq müşterilerimizin ciddi bir çoğunluğu premium marka otomobillerini satıp bize geliyorlar. Çünkü muadilleri sekiz dokuz milyon bandındayken işte üç dört milyon bandına böyle bir otomobil satın alabiliyorsunuz. Kodiaq takipçileri bu otomobilin her neslinde ana tasarım öğelerinin pek de değişmediğini fark etmişlerdir. Yeni versiyonlarda artık bu iki parçalı far biraz daha belirgin hale getirildi. Tampon tasarımı değişti ve iki boyutlu Skoda logosu artık tüm modellerde yerini alıyor. Ve Skoda'nın Crystal Lighting çok özel L E D teknolojili farları da yine bu modelde gecenizi gündüzü çevirmek için hazır olda bekliyor. iki otuz beş elli on dokuz ebadındaki jantlar Prestige versiyonla standart olarak geliyor ama arzu ederseniz yirmi inç jant seçeneklerini de tercih edebilirsiniz. Hemen yukarıda alçak bir tavan rayımız var. Mat alüminyum görünümünde ve işte Skoda Kodiaq'ı önceki kardeşlerinden çok keskin bir şekilde ayıran detay. C sütununda mat alüminyum bir parça var. Bu sadece bu yeni nesil en son Skoda Kodiaq'la beraber hayatımıza girdi. Arka bölüme geçtiğimizde ise işte yine karakteristik bir yenilik. Boydan boya devam eden bir stop lambamız var artık. Gece bu otomobili diğer Kodiaq'lardan ayırmak çok kolay oluyor. Biliyorsunuz ki Skoda modelleri artık arka tarafta bir Skoda logosu barındırmıyor. Onun yerine Skoda yazısı yer alıyor. Hemen burada da modeli yani Kodiaq yazıyor. Başka hiç de bir detay yok. Bu araba benzinli mi, dizel mi vesaire nedir? Bununla ilgili herhangi bir bilgi aracın üzerinde yer almıyor. Burada da estetik bir spoilerimiz var. Ve Elektrikli açılır bagaj kapağımızla birlikte bu tarafa doğru biraz hareketlenelim. Bagaj perdemizi de açalım. Bu otomobil yedi kişilik bir otomobil. Arka tarafta da iki koltuğumuz var. Koltukları açmak için de buradaki tutma kollarını çekmemiz yeterli. Bu tarafta da bir bagaj alanımız var. Bakın bunu istersek bu parçayı böyle dik tutabiliyoruz. Dolayısıyla buradaki eşyaların bu tarafa geçmesini engelliyoruz. Ve ayrıca arzu edersek bu bagaj perdesini oradan çıkarıp buradaki yerine koyup tekrar bagajımızı kapatıyoruz. Çünkü pek çok otomobilde eğer arka tarafı koltukları yatırıp burayı kullanmaya karar verirseniz o bagaj perdesini koyabilecek yeri bulmakta çok zorlanıyorsunuz. Üçüncü sıra koltuklar kapalı iken dokuz yüz on litre olan bagaj hacmi ikinci sıra koltukları da yatırdığınızda iki bin yüz litreye kadar çıkabiliyor. Yine bu üç sıra koltuklu otomobillerde yaşadığımız bir problem vardır. Üçüncü sırayı açtığınızda arka tarafta bagajlarınızı koyacak pek de bir yer kalmaz ama burada yine de birkaç tane çantanızı rahatlıkla alacak yer mevcut. Tabii ki Skoda'nın pratik çözümleri burada da var. Şurada küçük bir kancamız var eşyaları koymak için. İkinci sıra koltuğu yatırmak için buradaki kolu çekmemiz yeterli. Bagajın içinde sağ ve sol tarafta birer aydınlatmamız var. Aşağı tarafta ve ayrıca burada bir çakmak soketimiz var ihtiyaç olursa diye. Kodiaq dışarıda klasik bir tasarımı devam ettirirken içeriye geçtiğimizde premium otomobilleri aratmayacak derecede keyifli ve özel bir tasarım var. Özellikle bu versiyonda kahverengi tam deri koltuklar kendini çok farklı bir şekilde ifade ediyor. Hemen önümde büyükçe bir dijital ekran var. Onun yanında da dokunmatik bir multimedya ekran yer alıyor. Bu multimedya ekranı bütün Volkswagen grubu otomobillerden artık tanıyorsunuz. Hepsinde standart olarak sunulan bir ekran bu. Direksiyonun arkasında da head-up display şu anda bana hızımı gösteriyor ve viraja geldik. Biraz yavaşlamakta fayda var. Kodiaq'ın bu Prestige versiyonunda üç kollu direksiyon simidi tercih edilmiş, uygun görülmüş. Sağda ve solda kontrol düğmelerimiz var.
Onların hemen arkasında da vitesi kontrol edebildiğimiz kulakçıklar var. Vites demişken aracın motor özelliklerini de anlatmak istiyorum ki hemen ardından modelin farklı bir vites sistemi var. Konuyu oraya bağlayalım. bir nokta beş litre E T S I olarak geçen turbo benzinli bir motorumuz görev yapıyor ön tarafta. Bu motor hibrit bir küçük motorla destekleniyor. Mild hibrit diye geçiyor. Toplamda yüz elli beygir güç ve iki yüz elli Newton metre tork üretiyor. Model sıfırdan yüz kilometreye dokuz nokta yedi saniyede çıkarken son hızı da iki yüz yedi kilometre ile sınırlandırılmış. Şimdi vitesin neresine bağlayacağız diyeceksiniz. Bakın burada bir vites kolu yok. Artık diğer Volkswagen grubu modellerinde de olduğu gibi direksiyonun arkasında koldan vites, yani aslında direksiyondan vites dediğimiz sistem var. Bu da çok basit. İleri, geri, boş ve şuraya bastığınızda da park. Her şey bu kadar basit. Bunu manuel olarak kullanmak isterseniz de işte direksiyonun arkasındaki bu kulakçıklardan sürüşünüzü istediğiniz gibi kontrol edebilirsiniz. Ayrıca tabii ki modelin çok güzel sürüş modları var. Şu an Eco'da gidiyorum. Konfor, normal, spor ve kişiselleştirilebilir sürüş modlarını buradan seçebilirsiniz. bir beş T S I motor yedi ileri D S G yani çift kavrama şanzımanla desteklenmiş. Kodiaq'ın bu bir nokta beş litrelik E T S I motoru çok enteresan bir motor. iki tona yakın bir otomobilden bahsediyoruz. Ve bu otomobilin yakıt tüketimi şehir içinde ortalama altı litrelerde seyrederken yüz yirmi yüz otuz kilometre hız bandında işte beş yüz altı yüz kilometrelik İstanbul-İzmir otobanında sadece altı nokta altı litre yakıt tüketiyor. Yani gerçekten de yakıtı koklayan ve cep dostu, bütçenizin dostu bir otomobil üretmişler. bir beş E T S I motorun yakıt tüketimini düşük tutmak için bir sırrı var. O da serbest sürüş modu. Gerek duyduğu sürece aracın silindirlerini kapatıyor ve aracı süzülme moduna alıyor. Skoda'nın keyifli ve enteresan dikkat çekici özellikleri işte buradaki iklimlendirme düğme grubunda da kendini gösteriyor. Bakın üç tane düğme var ve içlerinde birer ekran var. Sol ve sağdaki ekranlar ısıyı kontrol ediyor. Bu modelde hem koltuk ısıtma hem de koltuk soğutma var. Ayrıca arka koltuklarda da, yani ikinci sıra koltukta da koltuk ısıtma özelliği var. Hemen buna değinmişken tekrar düğmeye dönüyorum. Bu düğmenin üzerine bastığınızda koltuk ısıtma, tekrar bastığınızda koltuk havalandırma özelliği aktif oluyor ve O özelliğe geldiğinizde de sağ solu çevirerek onun şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Tekrar bastığınızda da bu defa e, çift bölgeli klimanın size ait olan tarafındaki ısıyı ayarlayabiliyorsunuz. Ortadaki düğme ise daha enteresan. Bunda farklı birkaç görev var. İşte şu anda ses düğmesi, şu anda sürüş modları, şu anda havalandırmayla ilgili olan düğmeler ve tekrar ses düğmesi konumuna geldik. Bunu çevirerek sesi açıp kapatabilirsiniz. Böyle pratik bir şey olmuş. Yani her yeri düğmeye boğmamışlar ama pek çok görevi de burada çok hızlı bir şekilde kontrol edebilirsiniz durumuna getirmişler. Üstelik bunların neredeyse tamamını ön taraftaki ekrandan da dokunmatik olarak yapabiliyorsunuz. Evet, koltuklarda ısıtma soğutma var. Peki masaj yok mu? Olmaz mı? Hemen koltuğun sol uç tarafında yuvarlak bir düğme var. Buna bastığınızda da sırtınızda o güzel masaj hareketlerini hissetmeye başlıyorsunuz. İklimlendirme düğmelerinin alt tarafında da kablosuz şarj ünitemiz var. İki tane var. İki telefonu buraya koyabilirsiniz. Ayrıca bunların arka tarafında da bir havalandırma bölümü var. Dolayısıyla telefonlar şarj olurken ısınmasın diye buradan sürekli olarak bir serin hava bu tarafa doğru aktarılıyor. Ancak buradaki ince detay kol dayamanın içinde kullanılmamış. Yani bu otomobilin kol dayamasında soğutma özelliği yok. Klimaya bağlı değil. Soğuk bir şey koyduğunuzda soğuk kalmıyor. Hava sıcaksa ısınıyor. Modelin anahtarı da Volkswagen grubunun diğer modelleriyle aynı parlak siyah, çok estetik bir anahtarı var. Ancak bunu böyle masaya koyduğunuzda dikkat edin, başka otomobillerle, başka modellerle karışmasın. Çünkü tüm Volkswagen grubu bu anahtarlığı kullanıyor. Bu ekran beş parçaya bölünmüş. Buradaki bölümlere şu hareketi yaparak farklı yerlere ulaşabilirsiniz. Yani her bölüm tek başına aracın başka özelliklerini, başka görevlerini size gösteriyor. Aynı zamanda CarPlay ve Android Auto'yu da kablosuz olarak kullanabiliyorsunuz. Hem de bayağı yüksek hızda sorunsuz çalışıyor. Bu ekranın üst tarafında yine dokunmatik bazı seçenekler var. İşte aracın durumunu görebilirsiniz. Stop startı kapatabilirsiniz. Sürüş modları, güvenlik sistemleri ve park asistanını yine buradaki üst taraftaki sanal düğmeler üzerinden kontrol edebilirsiniz. Kol dayamanın önünde bardaklığımız var iki tane ama bunlar oldukça küçük.
Bilmiyorum yani her şeyi buraya koyamayabilirsiniz. Fakat değişik bir detayı var bunun. Bardaklığın üst kısmını şöyle geriye doğru çektiğinizde iki değil dört tane bardaklık yeriniz oluyor. Fakat dördü de yine e, daha küçük, işte Coca-Cola kutuları gibi otuz üçlük onları koyabileceğiniz yerler. Aynen Superb'de olduğu gibi bu modelde de arka koltukta diz mesafesi bayağı iyi. Artık Skoda bu konuda kendini rakiplerinin oldukça önüne taşımayı başardı. Ve vasattan oldukça da uzaklaştı. Bakın burada havalandırma ızgaralarının önünde onları sağa sola doğru hareket ettiren bir kontrol düğmesi var ve bu düğmeyi sağa sola çevirerek içerideki ızgaraları da kapatabiliyorsunuz. Pratiklik Skoda için çok önemli. Şimdi insanlar neden premium otomobilleri bırakıp da bir Skoda'ya geçiyor? Size bir örnek vereyim. Canton marka on dört hoparlörlü bir müzik sistemi var ve bu müzik sistemi toplamda yedi yüz yirmi beş watt güç üretiyor. Sürüşe gelirsek otoban şartlarında sıfır problem, pürüzsüz, keyifli bir akışa sahipken böyle hafif yollar bozulmaya başladığında bunu fazlasıyla içeriye yansıtmaya başlıyor. Ufak tefek tıkır tıkır çukurlardan geçerken sesler geliyor. Hatta yani çok küçük bir çukurdan geçerken bile gelen sesler sizi şöyle bir şaşırtıyor. Ben derin bir yerden mi geçtim acaba diye bir şeye kapılıyorsunuz. Ee, muhtemelen on dokuz inç jantlar bunun sebeplerinden bir tanesi. Ancak hani bu çok rahatsız edici mi derseniz değil. Sadece aracın, e, farklı yollarda farklı karakterleri yansıyor size. Telefonunuzu burada şarj etmek istemezseniz diye veya ilave başka cihazları şarj etmek isterseniz ön tarafta iki tane, arka tarafta da iki tane olmak üzere Type-C çıkışları da mevcut. Skoda'nın yine tüm modellerinde kullandığı pratik çözümler bu otomobilde de yerini alıyor. Kapının içinde şemsiye için bir alan var. Arka koltuk başlarının üzerinde tablet tutucular var. Ve burada şu anda bu otomobildekini herhalde birisi almış. Bu ekranı silebilmeniz için de güzel bir silgi var. Unutmadan yukarıda tavanı neredeyse tamamını kaplayan panoramik bir cam tavanımız var ve bu tavan yarıya kadar açılabiliyor. Onun altında da benim en sevdiğim bir bez kapatma var. Bu da sıcak havalarda içeriye güneş ışınlarının girmesini çok büyük oranda engelliyor. Evet sevgili dostlar, bugün en yeni Skoda Kodiaq'la beraberdik. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.